Eşler birbirini nasıl tamamlamalı? Kadın ve erkek birbirinin tamamlayıcısıdır. Bu sebeple eş denmiştir. Hem benzer hem de farklı yanları vardır. Bu özellikler birbirini geliştirir. Erkek ve kadın birbirini ne kadar farklı ve benzer yönleriyle sever, değer verir ve güzel duygularını ifade ederlerse hem birbirini geliştirmiş hem de kendileri mutlu olmuş olurlar. Zira güzel duygular birbirini harekete geçirir. Nerede mutluluk, huzur, paylaşım, sohbet varsa orada güven vardır, sevgi vardır, saygı ve değer verme vardır. Anne babasını birbirine hoş, güzel muamele içinde gören çocuk ileride eşine değer vermeyi öğrenir. Anne baba mutlu olduğunda çocuklarına daha mı iyi anne babalık yapar? Anne babası tarafından sevgi gören, bütün varlığı, kişiliği olduğu gibi kabul edilen, güzel özellikleri takdir edilen çocuk güzel görür, güzel düşünür ve güzel muamele eder. Bu güzellik onun görüşünü, basiretini kuvvetlendirir, ufkunu, anlayışını derinleştirir, sevgi ve merhamet duygularını güçlendirir, cinsel kimlik, beden imgesi, özgüven gibi kişinin hayat boyu mizacında ve davranışlarında güçlü etkileri olan özellikler bu ortamda sağlıklı bir şekilde gelişir. Sözler ancak davranışlarla desteklendiğinde bir anlam ifade eder. Huzurlu ortam ancak sorumlulukların adil bir şekilde yerine getirilmesi ve problemlerin doğru çözümüyle sağlanabilir.